Yazlık alışverişime bakıyoruz. Şöyle ilk olarak en üsttekini çıkartayım. Bu arada reklam değildir ve hepsini kotondan almadım. Koton poşetine koydum sadece. Şöyle Bugs Bunny'li bir tişört. Bu arada bunu çocuk reyonundan almadım. Kadın reyonundan aldım ama bana oluyor. Arkası böyle. Önü de böyle. Bence gayet güzel. Çok beğendim bunu. Bir de bunun aynısının Snoopy'sili var. Üstünde şöyle siz görmüyorsunuz ama şurada bir tane hani böyle e, Snoopy'nin bir tane arkadaşı vardı ya. O var. Burada da Snoopy var ve de arkadaşı var. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben şu Bugs Bunny'yi daha, daha çok beğendim. Şöyle bir üst aldık. Bu crop gibi bir şey. Şöyle. Arkasında bir şey yok. Bir de şöyle bir toka, toka aldık ama çok tatlı. Çok tatlı. Çok beğendim. Şöyle iki tane kot aldık. Aslında tıpatıp aynı. Aslında tıpatıp aynılar. Ama birisi yeşil, birisi de beyaz. Yani yan yana duruyorlar. Böyle bitişiklerdi. Birincisi böyle. Bu yeşil olan bu arada. Siz görmüyorsunuz ama fıstık yeşili. Bayağı açık bir yeşil. Çok güzel ama. Diğeri de bunun beyazı. Bence gayet güzel. <clears throat> Bunlar da afişler falan. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.